Selam, ben Yağız Adam, yani ister istemez kanalı. Bugün sizlerle birlikte bugün sizlerle Last on Earth, Last Day on Earth oynuyoruz. Ama Minecraft map'inde e, bugün sizlerle birlikte böyle bir haritaya başlayalım dedim. Seri yapalım dedim. Eğer severseniz bunun devamı gelecek. Benim de bir tane meşale var. Şu anda macera modundayım ve bu haritanın bir sıkıntısı var. Sıkıntı ne? Bu harita e, hikayesini şimdi buradaki yazanları okuyacağım. Burada bu son, bu haritanın sonunda ve başlangıçlarında birazcık bug'lar var. Onları kuzenim birazcık da olsa halletmeye çalıştı. Yani kuzenim test etti bunu. O zaman sizlerle birlikte başlayacağım hem diyorum meşaleyle. Meşaleyle. Şimdi burada e, koronavirüs mü? <laughs> Koronavirüs, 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 koronavirüs yazmışlar. Diyor ki gerçek dünyada işte işler pek iyi gitmedi. Koronavirüs e, gayet iyi normalde işte hmm, insanlığı yok etmiş. Biz burada yazdığım öyle, burada yine virüs falan var. İşte kısaca burada bunu Türk birileri yapmış. Bak um, Umur yazıyor, Umur. Ömer, Ömer. Bu da bu arada bu haritayı ne yazık ki siz belki indiremeyebilirsiniz. Yanlış anlamayın. Şu şekilde indiremezsiniz. Bu harita ücretli. Yani eğer diyorsanız benim param var. Ben bunu nasıl yükledim? Tabii ki de bir tane site var. O site bedavaya veriyor. Ben de direkt indirdim. İşte biz e, Covid on dokuz oynarken buradan kaçmışız. E, sonra dünyaya geri iniş yapmışız. Sonra bir bakmışız işte burası çöp olmuş. Geri gitmemiz gerekiyor ama gemimiz hasar almış. Öyle bahsediyor. O zaman başlayalım. O zaman başlayalım. Bu arada Minecraft Survivor serisi map'ini kurtarmaya çalışacağım. Yani haritasını, bu harita, o seriyi kurtarmaya çalışacağım. Kurtaramazsak e, tekrardan oynarız. Bu arada hiçbir şey kıramıyorum. Bazı şeyleri kırabiliyorum ama. Ben şunu kırabiliyorum. Neyse kıramıyorum. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Oyunun burada tekstürü çok güzel değil mi? Baksanıza şu güzel. Şu tipe baksan. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir bal kabağı yapabiliyorum ama neyse gerek yok. Sandık. Taş. Kılıç. Güzel. Güzel. Bu arada yazıları okumanızı biliyor. Yemek yiyelim. İşte kafanı çarpmışsın. Bakmışsın gemi hasar almış. Eşya alamışsın, pilot şeyinde bulamamışsın. Ee, tekrar şuradaki şey görmüşsün. Etrafta köpkeler var. Onlar bana vuruyormuş sanırım. İşte dünyayı, dünyada hiçbir şey kalmamış. Ee, buradan geri gitmelisin diyor. Bu arada kor, koron... Şuradaki zombiyi öldüreceğim.
Bu arada bu arada <gasps> ödüm koptu lan, gelme öyle. İçinden hiçbir şey çıkmadı bu arada. Aa diyor. Şarkılar söylüyormuş. Neden böyle bir şey? Aa diyor, bak diyor, bu tamamen patlamış diyor. Ben bunu nasıl tamir edeceğim diyor. Gerçekten nasıl tamir edeceğim? Söndüremiyor. Hmm. Aa, aa, bir köpke. Aa, sen benim misin? Ay kıyamam. Gel. Beni takip ediyor musun? Çiğ tavuğum. Birlikte büyüyeceğiz. Diyor ki bunlar bir sandıkmış. Sandıkları beğenmişsindir diyor açılışını. Hmm. Bu odanın kartıymış. Burada sıkıntı bu odada da. İşte burada buraya bir şey koyunca mesela gitmiyor değil mi? Evet. Buraya bir tane kart lazım. Biraz orada şurada bir sandık var. Mystery Notes. Hmm. Köpke bütün çiğ tavuklarını sen vermiş. Yukarı çıkalım. Repair room. Türkçesine bunu bilmiyorum. Bakardım da üşeniyorum. Ha. E, rapor. E, gemi raporu. Daha fazla çiğ tavuk. Köpeği verseydim lan keşke, bir sürü çiğ tavuğum var. Buradan ne anlıyoruz? İyilik veren iyilik bulur. Orada köpeğimi alacağım yanıma. Köpke benim. Hmm, adamı sona koymuş abi. Yemekleri hep sona koymuş. Daha fazla ekmek. Yine burada güzel şeyler var ha yani. Burada ben hiçbir şey yok. Bunu koyarsam geri almayabilirim, alamayabilirim. Baseri kırabiliyoruz. Biz buraya nasıl ineceğiz şimdi gideceğiz? Ben şu Mystery Note'u bir okuyayım. Hmm. Şimdi su molası verdim, minecraft okudum. İşte kısaca burada şey yazıyor. Neyse yazıyor. Allah kurtarsın yazayım en iyisi onu. Ben yanlışlıkla yazı yazıyorum. Ha, diyor ki diyor ki e, işte benzinimiz bitmiş. E, buraya şey yaptım. Bunu okursan ben ölmüşümdür büyük ihtimal diyor. Şurada yazıyor bakın. Göstereyim bakın, burada yazıyor. Ee, diyor ki işte yani büyük bir hasarımız var. Ee, bir tek sen e, sen okuyorsun bunu kanunu. Kontrol room'a geçmelisin. Kartı bulmalısın. Bunker Alpha diye bir kart varmış. Onu bulmalıymışız. Bunu yazanlar Cenk'e bir de diyor ki yemeklerin hepsini tüketmemelisin diyor. Neden bunu soruyor bilmiyorum. Hiçbir şey bilmiyorum. Doğru.
Ben şu, şu mystery notu koyayım. Sıradakini okuyayım. Minage report. Şimdi hmm, kontrol room'un anahtarı gerekiyormuş. Gemiyi tamir edebilmek. Ha, gemiyi tamir edebilmek için bu arada iki demir külçesi, iki tane altın külçesi. Bakın burada zaten yazmış ama biz bunların yarısını yapacağız. Yani şu sadece şu iki tanesini yapacağız ama bloklu halini. Bu yüzden bunları e, yapmama gerek yok ama yine toplayacağım. Hepsini sandığa koyacağım. Yine toplayacağım. Yani taş ta, tahta kılıcımla devam ediyorum. Al suyun, al suyun bunker'ın, bunker'ın şeyiymiş, üssüymüş. Hemen gidelim. Oo, kır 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 kır. Lan ver lan kılıcımı. Kılıcı almak için her şey ettim lan. Alsana artık. Lan al şunu. Ha, tamam. Teşekkür. Oo, demir miğfer. Elmas sandım lan. Oğlum demir miğferle bazen elmas. Hmm, kazma. İlk girişten böyle madene girişmeyeceğim. Böyle bir kartı bulalım yani. Kitap ve tüy. İçine bir şey yazmışsınızdır diye umuyorum. Yoksa vallahi size. Orada ben şu miniature reportu buraya koyayım. İhtiyacımız olursa taş balta güzel. Ben bu evde ne yapayım lan ben? Oo, derin demir zırh. İlk baştan bir demir zırh. Dur şöyle hatta şeyimizi çekelim. Meşale elime alamıyorum ya. Ne manyak boyun bu. Burada bak şöyle yapalım. Burada köpkeği almayı unuttuk lan. Köpke en önemlisi. Köpke olmadan yaşayamam. Köpke. Burası bu arada açık kalmış. Kapatırız. Kapatamıyoruz. Çünkü macera modundayım. Burada bunları alabiliyor muyum? Aa! Aa! Elmas mı? Allah'ım bunlar ihtiyaç mı olur? Elmas kılıç yaparız. Bakın bazı şeylerden bazı şeyleri kırabiliyoruz. Oyun izin veriyor buna ama bunu nasıl yaptınız? Bak bunları bak kırabiliyoruz değil mi? Bak, evet bunu kırabiliyoruz. Oğlum oyun ne güzel lan. Ben burada bunu kırıyorum. Oyun bu arada gizemli şeyler barındırıyor. Gizemli bir ses. Tamam ben burada... Aa, köpke yapmadık. Köpke yapmadan hiçbir yere gitmiyorum. Tamam mı dostum? Kalk lan. Gidiyoruz. Gel. Etrafta diğer köpkelerle tanıştıracağım seni burada. Kepke vardır, bir de köpke vardır. Bunu aslan. Ha, burada da bunker çalıştırıcı diyor. Asla unutma diyor. Kafan en önemli bölgendir. Ne alaka?
Neyse. Şurada yeşil bir alan var. Oraya gideceğim. Buranın amacı ne sormak istiyorum. Hmm, hmm, Bunker Alpha diyor. Bunker Alpha'dan buraya gireceğiz. Peki kırabiliyorum. Ee, kartı da buraya sokacağız. Bir tane daha kart var. Oha lan. Bunker Alpha var da Bunker Beta var. Onu almalıyız. Hmm. Oh, köpke. Oh, buna saldıran köpke. Korkma oğlum. Ama saldıran köpke. Şurada. Hmm. Sıkıntı. Baksana buna saldırıyor köpeciğim. Seni bunlardan bırakmayacağım gerizekalı. <gasps> Karşıda bir köpke var. Bana o saldırır mı? Bir tane köpke saldırıyordu inşallah. Bunlar virüs kapılmış. Sen al. Geber, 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 geber. Senin yetişmene gerek vardı ama. Kıramam mı? Kardeşim kıramıyorum bunları gerçekten. Kıramıyorum ya. Dur. Burası burada oturuyor. Otur lan sen burada. Köpke. Adamın çiftliği varmış. Ama artık yok. Yemek yiyor. Burada artık etraftaki inşa şeyleri inşaatlı <laughs> inşaatlı. Burada şurada büyük bir abi var. İnsan kalmamış lan dünyada. Yani yalan mı attınız? Merhaba abi. Abi bana iyi bakmıyorsun abi. Köpke gel. Abi bana iyi bakmıyorsun. O buraları bunlar koruyor. Bir işler var. Bu arada şurada bir yer var. Güvenli bir yere benziyor. Oraya gidelim. Arkadaşlar hemen şuraya gideceğiz. Şu parçaları da alalım. Koş lan. Gece oluyor bu arada. Ee, sıkıntı şurada. Bu oyunda kanlı ay diye bir şey varmış. Kanlı ay olursa yani öldük. Sen niye arkamda öyle? Saldırma vallahi döverim. Acımam. E ben şimdi buradan nasıl gideceğim yani? Parkur yeteneklerim öyle malum. Boş ver, ben gerizekalı. Ben şunu kırabileyim. Sen bunu kırabileyim. Teşekkür ederim. Sonra ne tarafa blok koyabilirim? Tek istediğim blok koymak. Peki bunları çevirebiliyoruz değil mi? Evet. Evet. Bu ya. Ben bir gerizekalıyım sana. Lan burayı kim yaptı lan böyle? Bu parkuru kim yaptı lan? Onu bulayım ben de bir döveyim yani. Etrafta garip sesler var. Ben iyi bir köpeğim. Ben, ben iyi biriyim. Kıramıyorum gerçekten mi?
Oh, İmkansız başardım. Bak geldim. Şuraya doğru onaramıyor muyuz hadi be. Oğlum köpke aşağıda kaldı. Köpke aşağıda kaldı. Hayır, o bizim köpke değil. Benim köpkem mi? Hangi köpkem ama? Benim kaç tane köpkem var? Köpke sen aşağıda kal bence. Güvenlisin. Burada burada yatak oğlum buraya kurulmuş. Kuralım lan buraya. Şimdi indi. Kapı Kapı çarptı lan. Benim kapım. Benim evdeki kapım. Oyundaki kapı. İnşallah bugün kanlı olmaz öyle bir şey yani. Olursa orada yani. Cidden ölmüş sayabilirim kendimi. Köpeğim sen orada dur. Güvende kal. Yani. Uyuyabilirim ama uyumayacağım. Bu da şeyler var, sandık. Burası güvenli bir yere benziyor tabii. Oo, mermi var. Bir saniye. Demir külçesi. Tamam, maden kazmaya gerek kalmadı. Lan umurumda değil. Oha, o oyunda silah varsa ok. Ok mu? Neyse silah olsun yeter bana. Sabah yapalım. Sabah olsun. Ben buraya bir taş bir şey yapayım ya. Bir şey. Ben buraya bu arada bir giriş yapayım yani. Ağır basınç plakası evet. Buna yap. Hı. Koyamıyorum da tabii. E ben nasıl koyacağım buradaki eşeği? Eşyaları. Neyse. Ben onun bir çözümünü bulayım. Bu ev bu arada gitmişti. Neyse biz böyle uyuruz. Burada uyuruz. Şuralar açık ama ben buraları onarırım bir şekilde. İnşallah. Ben burada buraya kurulayım yani. Ben buraya kuruldum. Geçmiş olsun. İki elmasım var bir de. Oh, bir saniye, ben niye elmas kılıç yapmadım? Niye böyle bir şey düşünmüyorum? Evet. Ah sana elmas kılıç. Oğlum tahta kılıcı gerek bile kalmadı. Ama saklayacağım. İhtiyacım olur bugün. Bu oyunda dediğim gibi her şey her şeyden güçlüdür. Şuradaki adamların bana bakması çok komik. Burada sırafta hiç zombi gözükmedi. Ben zor moda almadım mı yani? Uyan. Oh. Gecemizi atlattık. Köpkemiz var aşağıda, köpke. Bir yer daha keşfedip bence bu videoyu bitirmemiz zamanı geldi. Sizden ayrılacağım yine. Kanalı falan kapatmıyorum. Şu abiler bana vuruyor mu bu arada? Test edelim. Merhaba. Beyefendi. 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 Beyefendi ne bana vurmuyorsunuz? Beyefendi bana vurursunuz. Beyefendi. Beyefendi sizin burada ne işiniz var? Ne, ne, ne amaçla varsınız beyefendi? Siz nasılsınız? Siz demir golem.
Beyefendi. Beyefendi ölseniz. Beyefendi. Beyefendi üzgün. Beyefendi siz ne işe yarıyorsunuz gerçekten? Gebertmiyorsunuz daha beni. <gasps> Beyefendi çok özür dilerim. Bakın siz beni yanlış anladınız. Gerçekten yani yanlış anladınız. Yemeği bölüşebiliriz beyefendi. Burada bir şey fark ettim. Bu oyunu hatırladım. Bu oyun, bu oyun, bu oyunda bu adamlar vardı değil mi etrafta? Hmm. Oh, sandık. Demir kılıç mı? Oğlum benim elmas kılıcım var. Odun kömürü. Ne yapayım lan ben odun kömürünü? Beyefendi sizler gelmeyin. Bak bana öyle bakıyorsunuz da. Vuruyorlarmış arkadaşlar. Ee, o zaman dur bak şurada bir tane gemi var. Nerede o? Ha, bak burada. Yakınmış o. Şurada spawner var. Kuzenim az. Oğlum sen beni kaç metreden gördün? Aa, iki vuruşluk canım almış. Lan iyi. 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 Yeriz. Köpek. Köpke. Oh, altın çapa ne gerek var almayacağım. Kır lan şunu. Ha. Oh, biliyordum oyunda silah olduğunu. Evet. Yay yay. Neyse hiç yokluktan iyidir. Daha fazla benzin bidonu. Sıçrayan iyileşmek için mükemmel. Mükemmel abicim. Bu arada yeni silahıma merhaba deyin. Sniper lan bu bildiğin. Ama sniper diye değiştim yani. Nasıl? Sönmüyor. Yanıyor. Buraya kadar boş bir sandık için mi geldim? Delirmek üzereyim. Bunları kırabilir miyim? Ha, yemek yiyor. Yemek yiyor. Ölüyorum lan ben. Aa, yanıyorum ha dostlar. Şurada bir şey var. Gelme lan buraya. Altın çapayı tabii ki de almayacağım. Orada artık video bitirmenin zamanı geldi. Hemen eve gidip video bitirelim. Bu arada bu seride köpeğin adını ne koyalım? Köpeği adını ne koyalım? Hadi cevap verin buna. Bu arada bu vuruyor mu? Oyun. Bu oyunu kim yaptı ya? Mumkır diye Umkır, um, Umkır diye biri yapmış. Umkır. Mim. Aa, pişmiş tavuk eti aldık mı? Hatırlamıyorum. Neyse. Ben piştim ama. Sıkıntı oldu. Tamam oldu. Bu oyun çok güzel. Bu oyunu sevdim. Bu oyun devamını bence siz siz isterseniz ben devamını çekeceğim bu arada. Şaka yapmıyorum, çekeceğim.
Ben o yayı al, ben o okları alırım. Şöyle hatta elimizdeki bütün parçaları da koyarım. Şunu boşuna yaptım. Demir kılıç. Üç tane lan. Ne ara bir tane oldu? Ha, doğru, bir tanesini aşağıda bırakmıştım. Bir. Hmm, bilemedim. Neyse. O zaman videoyu bitirelim ve şuradaki abiler hep bana bakıyor. Ben geber. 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 Burada on dokuz dakika olmuş tamam. O zaman da şöyle size kamerayı kendime çevireyim de bir göstereyim kendimi. Dur video de video dur video dur dur. O zaman videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı. Bu serinin özel olarak bir yedi like. İlk bölüme yedi like, sonraki bölüme sekiz, sonra belki dokuz da yapabilirim. Bu seri o kadar da uzun sürmeyecek ama yine de güzel bir seri olacak. Hatta bu serinin, bu map'in ikincisi varsa onu da yükleyeceğim. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı, abone olmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman görüşmek üzere. Bu ne biçim bir kafa lan bu arada? üç, iki, bir kapatıyorum. Bu.